Herkese merhabalar arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Biz bugün ne yapıyoruz?
Ne yapıyoruz biz bugün?
Donma videosu çekiyoruz.
Evet arkadaşlar tam uyumaya gidiyorduk. Defne'nin aklına bir oyun geldi. Biz de o oyunu 5 dakikalığına oynayıp sonra yatacağız değil mi?
Yap. Don.
Tamam. Evet. As oyuncumuz Esra hazır mısın?
Hayır.
Don dedi konuşamam şu an.
Bir dakika siz başladınız mı?
Evet.
Tamam hadi ben de dahil oluyorum. Gökçe don oynuyor musun?
Açıl dedi açılayım.
Açıl açıl.
Beni dondurma ben kameramanım. Tamam mı?
Merhaba arkadaşlar.
Şimdi ben kamerayı Mert'e veriyorum.
Biz bugün yapıyoruz?
Sonra beraber başlıyoruz. Arkadaşlar don oyununa başlamışız.
Açıl.
Hadi. Don.
Oh.
Merhaba arkadaşlar.
Don.
İkimiz birden don dedik. Felaket dondu. Don.
Burada anne.
Nasıl? İkisini birden dondurdum. Evdeki ses kesildi. Açıl. Açıl.
Oh.
Ama ben sana demedim ki.
Ya herkese birden demiyor muyuz?
Merhaba arkadaşlar.
Cezalısın. Bir tokat atacağım sana.
Ya.
Vururum. Don.
Merhaba arkadaşlar.
Ama hep Defne'yi donduruyoruz. Farkında mısın?
Evet.
Açıl.
Biz bir Don.
Don.
Don. Açıl açıl açıl.
Açıl.
Bana bak kameramanı dondurma. Kamera donmasın.
Kalk.
Don.
Açıl.
Defne don.
Çok fena dondurduk.
Öyle kaldı.
Don. Don. Ben buna don diyorum. Sen niye donuyorsun?
Ya don deyince herkes donmuyor mu?
Açıl.
Açıl dedim mi ben sana?
Açıl.
Don.
Don.
Birinin bizi açması lazım.
Evet. Ne güzel oldu. Bakın ikisi de dondu.
Ama Defne'yi tebrik etmek lazım. Bu sefer çok iyi durdu böyle. Don dedim kaldı böyle.
Kesinlikle. Don.
Dan. Açıl.
Açtı kızım beni. Don.
Açıl. Açıl.
Don. Don. Niye açıl diyorsun?
Açıl. Açıl.
Açıl açıl.
Açıl. Açıl.
Açıl açıl.
Don.
Ben bu oyunu sevdim ne güzel.
Don.
Hemen donduru.
Don. Don. Açıl. Açıl açıl. Don.
Dondum.
Bana mı dedin ona mı dedin?
Don. Açılın.
Don.
Don.
Ben don dedim sana.
Nasıl da yakalıyorsun?
Don. Bir dakika şimdi ya. Bir dakika.
Don.
Hayır açıl dedim mi ben size? Cezalılar.
Ya biz.
Don. Don. Gökçe oyna şimdi kızım. Oyna burnuyla. Oyna burnuyla. Oyna. Açıl. <laughs> Şimdi de Defne ile oyna. Ne de olsa don. Açılamıyor, açılamıyor. Açıl. <laughs> Gökçe ile
Don.
Don.
Don. Açıl açıl açıl.
Öf ya.
Don.
Don don. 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 Don.
Don. Don. Açılın.
Don. Don. Açıl. Don. Sen de don. İkisini de dondurdum şimdi. Beli kırılana kadar böyle tutturmazsam. Açılın hadi açılın. Ben çok yoruldum oturayım şöyle biraz.
Don. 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 Açıl açıl.
Oh belim koptu resmen.
Kameramanı dondurma dedim sana. Ka-
Don don.
Res
Açıl açıl.
Kameramanı dondurma.
resmen dalga geç.
Don. Don. Don.
Dalga geçip durma çocuğum.
Don. Açıl açıl.
Don.
Evren.
Aha da dondurdum.
Kaldı mı öyle?
Öf zor kurtulduk ya.
Evren don.
Aç.
Aç dedi vurdu.
Aç dedi orada.
Açılırım aga. Don don. Sen de donsana sen de. Don dedim don. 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 Açıl Defne açıl Esra.
Öf.
Don don.
Donumu çekerken yakaladı.
Aha.
Açıl açıl.
Defne.
Defne.
Don don. Don. Açıl açıl. Don don.
Gebertirim seni.
Açıl açıl. Don don. Açıl açıl. Don don. Açıl açıl. Don don don. Don. Açıl açıl. Don don.
Defne.
Don don.
Donmak yok artık. Videonun sonuna geldik arkadaşlar. Arkadaşlar oyunumuzu oynadık. Videomuzun sonuna geldik. Defne bizi yordu. Dondurdu, açtı, dondu.
Don.
Dondurdu, açtı.
Oyun bitti.
Oyun bitti. Bu akşamlık bu kadar. Bir sonraki videomuzda görüşürüz.
Don. Arkadaşlar bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.
Don. Video bitti.